Dünyanın en basit ürünü buğdayı bile biz ithal ediyoruz. Ve buğdayın ithal edildiği bir memlekette ne olur biliyor musunuz arkadaşlar? Yarın halk ekmek kuyrukları görürsünüz. Gerçi onları görüyoruz herhalde. Evet, bugün görüyorsunuz işte. Ülke bu hale gelir. Ekmeğini dahi üretemezsin. Biz Bağımsız Türkiye Partisi olarak milli ekonomi modeliyle tarıma şöyle bir anlam yükleriz. Bakın bizim en temel farklarımızdan biri budur. Tarım bir ticari faaliyet değildir. Tarım bir stratejik faaliyettir. Bakın geri dönelim Kurtuluş Savaşı'na. Kurtuluş Savaşı'nda bizim dedelerimiz, dedelerimizin yüz binlercesi şehit olmuştur. Ve şehadetlerinin sebepleri belki yüzde ellisi düşman askerinin kurşunlarıyla olmuştur. Ama bir o kadarı da açlık ve sefaletten olmuştur. Yani ülkenin kendi ürününü üretemediği bir vaziyette savaşa girdiği durumda vatandaşımız, dedelerimiz açlıktan şehit olmuşlardır. Tarım böyle bir sektördür. Yani sen tarım yapmadığın sürece, vatandaşının karnını doyurmadığın sürece havada istediğin kadar drone uçur, istediğin kadar pırpır uçur. Ben onu insanlı yaptım, insansız yaptım, şuraya bomba attım diye hava at. Senin eğer tarımsal faaliyetlerin zayıfsa dünyada hiçbir ülke seni ciddiye almayacaktır.